Merhabalar, hamur yoğurma gerektirmeyen harika bir börek tarifimle geldim. Hadi tarifime geçelim. Öncelikle derin bir kap içerisine 2 adet yumurtamı kırıyorum. Bildiğimiz krep hamuru hazırlıyoruz. Yumurtalarımı mikser yardımıyla çırptıktan sonra 2 su bardağı sütümü ekliyorum. İçerisine 2 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekledikten sonra 1 çay kaşığı da tuz ekliyorum. 1 su bardağı unumu kontrollü bir şekilde ekliyorum. Biraz çırptıktan sonra yarım su bardağı unumu da kontrollü bir şekilde ekliyorum. Kıvamı bu şekilde olacak. Un miktarı yumurtaya ve süt ölçüsüne göre değişebilir. O yüzden ununuzu lütfen kontrollü bir şekilde ekleyin. Krep tavamı güzelce ısıttıktan sonra ilk hamurumu bir kepçe yardımıyla döküyorum. Her yerine gelecek şekilde hamurumu yayıyorum. Diğer tarafı pişen hamurumu çeviriyorum. Çevirdiğim tarafta birazcık piştikten sonra kenar kısmına kaşar peynirimi ekliyorum. Miktarı size kalmış. Kaşarımı ekledikten sonra diğer kenarını da peynirimizin üzerine kapatıyoruz. D şeklini veriyoruz. İki taraflı tekrardan pişirdiğim krep böreklerimi tereyağlıyorum. İki tarafını da tereyağladıktan sonra kızaran böreğimi servis tabağıma alıyorum. Diğer böreklerimi de aynı şekilde hazırlıyorum. Toplamda 7 adet börek çıktı. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Daha fazla tarif için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen.